Gelelim şimdi P U B G'ye. Kankam, herkese merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önceden videolarımda gizli kelime kullanıyordum ve bazı kardeşlerim bunu gerçekten çok seviyordu. Bu videonun en başında, ortasında ve sonunda gizli kelime kullanacağım. Bakalım hangi kardeşim bizi videonun sonuna kadar izlemiş ve desteklemiş. Bu arada gençler kanala abone olup bildirimleri açın, buna ihtiyacım var. kırk bin kişiye çok az kaldı. Ne diyorduk kankam? Gelelim şimdi P U B G'ye.
Ne dersin? Oo, adamlar geldi.
M yirmi dört buldum.
Önümde adam var. Gel şuradaki adamı öldürelim. Bayılmadın değil mi? Güzel.
Yok yok.
Geliyorum, adamsın sen.
Evet.
Dikkatli ol. Kitin var mı?
Var var.
Bas abi kitini.
Kapıda.
Bilir bize, dikkat et.
Bayağı vurdum.
Gel. Bunun arkadaşları gelecek. Haberin olsun abi. Bir ses aldım. Ha, önümüzde. Gel abim. Arkadaşı geldi.
Nerede kaldı?
Gel. Helal lan sana. Yargıda atıyoruz ha.
Ya dedim bir kez ekleyeyim bakayım kabul eder belki.
Kurban olurum ben sana. Hadi bakalım. Hadi gel gidelim yargıda atalım. Kaç kilim var?
Bir.
Tamam, sen onu bir dört beş yaparsın bu oyun.
Hı.
Ben normalde bir ve dört giriyorum, hep şey oluyor. Ee, misleyeni falan atıyorum, on dört kile falan çıkıyorum.
Oo güzel. K D'en kaç senin?
Altın.
altı K D mi var?
Aha. Şey ya. K D'yi bilmiyorum abi.
Ee, hadi gel gidelim bakalım. Araba var buradan.
K D'yi yapmıyorum. Şey normalde üç tane sen ban yedi, o yüzden bunu açtım.
Anladım abicim. Bak buraya adam gelmiş ha. Gel. Hazır mısın yargıya? Drop'a doğru gideceğim. Drop var ileride. Adam vardır büyük ihtimalle zaten orada.
Ha,
Ha, solda adam var. Bot da olabilir, gerçek de olabilir. Ha, bot mu? Vur abicim bunu. Tamam, bunu da vur. Önünde önünde. Tamam güzel. Bunu bitir hemen gidelim. Tamamdır. Kaç kilin oldu? üç değil mi?
evet.
Tamam güzel. Adam zannettim lan bir an. Ha, önümüzde adam var. Bak şimdi bir tık ilerleyelim, tamam mı? Direkt buradan yardırırız o adamlara. Bence burada bırakalım.
Ben şurada gördüm.
Gel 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 gel. Hazır ol. Gel. Yapıştıracağız şimdi. Gel gel bir tık yaklaşalım gel.
O aldım.
Çok iyisin. Tepede hala adam var. Gel. Miraç bizde gel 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 gel. Koş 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 koş.
Kayanın arkasında.
Marked a location.
Yukarıda tepede gel. Sıkıyor bana. Dikkatli ol. Lan. Bomba attı bana. Önümde adam.
Ben de arabayla kaçıyor.
Bomba attı.
Miraç rushlayalım bu adamı.
Hı.
Miraç gel girelim. Gel. Bir araba geldi ama kaçtı o araba değil mi?
Evet, evet şu tarafa doğru gitti.
Tamamdır. Burada bir kendimize gelelim. Bir lootumuzu yapalım adam akıllı. Bayağı bir loot var çünkü burada.
Hı. Of.
Şu enerjiyi basalım bence bir.
Ben bastım.
Dikkatli ol abicim. Pusuyor zaten burada önümüzde bir yerde o.
Kayanın arkasında olabilir.
Kaya arkası olabilir, dikkat et aynen. Şimdi o alana gelecek. Onun buradan alana gelmesi gerekiyor. Bence adam var ya şu önümüzden bir yerden çıkacak ya. Evler var ya.
Evet. Bir tane şey tut, mollu vardı da o kaçtı. Nereye kaçtı?
Gel bakayım şu tepeye çıkalım. Aha.
O bu arın öldü ya.
Bu adam hani ısrarla gelmiyor. Büyük ihtimalle alanı ölmeyi tercih ediyor galiba.
Evet.
Bu adam inatçı çıktı ya. Gelmez bu. Hayır, ne kadar dayanabilecek onu merak ediyorum. Alan az mı vuruyor ki ya acaba Miraç?
Hemen bir bakayım.
Allah Allah. Böyle bir inatçı düşman görmedim ya.
Yok bu buradan çıktı.
Ha, alan geldi. Gel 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 gidelim. Ha, bomba geldi.
Vurdum biraz.
Alan alan al alan. Gel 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 gel. Miraç gel. Ben giriyorum çünkü çok az canım.
Hı.
Tamam, alana öldü o. Onun arkadaşı kaldı o zaman sadece.
Evet. Şimdi onun arkadaşı nerede?
Onun arkadaşı bence var ya alan dışı geliyor biliyor musun? Ya da aha.
Hop.
Helalsin sen. Eline sağlık. Poz ver bakayım. Miraç, sesim geliyor mu abicim?
Geliyor abi.
Abicim e, ben oyunun başından beri kayıttaydım. Haberin olsun, sana söylemedim. Ben maçı YouTube'da paylaşacağım. Haberin olsun, tamam mı?